Cümleten selamünaleyküm sevgili YouTube izleyicilerim. Hepinize iyi seyirler. Bugün Amnesia The Bunker oynuyorum. Lafı fazla uzatmadan haydi oyuna başlayalım. Bu savaşta hayatta kalmak için iki şeye ihtiyacın olacak. Birincisi temel beceriler, ikincisi gerekeni yapacak kadar iyi bir sağduyu. İlkini sana öğretebilirim, ikincisi sana kalmış. 3. Cumhuriyet 4. Ordu Tugay Generali Romain Delpy. Ne oluyor lan?
Get into cover! Go, go!
Lambert kim? Ne oluyor oğlum? 1.
Follow the trench.
Dünya Savaşı'nda mıyız?
It'll lead you to the rendezvous.
Henry'i takip et diyor. R ile silahımızı çekiyoruz. İnşallah ateş etimi var. EQ ile sağa sola şey yapıyoruz, siper alıyoruz. Reload atmak için R'ye basılı tutuyor herhalde. Aynen, sol tıkla yerleştiriyoruz mermiyi. Devam. Bir tane daha varmış. Bunu da yerleştiriyoruz. Yerleştir bakayım. 3 tane mermimiz var. Hadi bakalım. Ne yapacağım? Bir şey atlıyor herhalde. Herhalde bunu atacağım. Ya Allah. <laughs> Kırılıyor değil mi ya? Oş, tamam. Kırıldı. Nereden gideceğim? Buradan. Koş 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 koş. Ha, CTRL eğil. Ha, bunları çekeceğim. Tamam.
Da ist er!
Hayır lan, ne oluyor? Çıkın lan, kafanızı gösterin lan. Mermim bitti. Lan Lambert, kurtar beni.
Noch einer! Noch einer! Hinter uns!
Helal lan sana.
You're clear! Hurry!
Şurada bir şey var mı loot? Aha, bir tane mermi buldum. Tamam, bas bas. Eyvallah Lambert. Koş koş koş.
I keep you covered from up here! Now keep pushing forward!
Çek şu kutuyu. Kanamamız var. Kapıyı bir kapat. Ne yapacağız? Oğlum ne oluyor? Bomba attılar. Heh. Ne yapacağım? Bunları mı birleştireceğim? Tamam. Bas bakayım.
Ya şöyle bir kendimize gelelim. Bir tane mermimiz var. Geçelim buradan. Ha, bir şey parlıyor, ne o? Oy, el bombası mı? Kısa yol atalım. Şurayı bir at bakayım. Kaç şimdi, kaç kaç kaç. Bize patlayacak. Ne oldu, açıldı mı? Kesin normal denemedik. Keşke normal deneseydik ya. Mermi bulmam lazım. Aha. Doldur doldur. İki tane mermim var. Hadi bakalım. Buraya. Bu barut mu bu? Üzerinde kuru kafa işareti var. Üf, aynen öyle. Atla bakayım şuradan. Bir mermim kaldı ama.
Werft eine Granate!
Lan ne oluyor? Bir şey atıyorlar.
Gas!
Lambert ne gaz oğlum bu?
Henri! Where are you?
Buradayım lan.
Henri!
Lan buradayım. Buradayım. Öldük mü?
Get this out fast, fast! No dying on me, Henri. We make it out of this hell together.
Adamsın lan sen. Hadi çıkalım buradan.
Follow me. We're nearly there. <laughs> Beat that roll, my friend.
There you have it, huh?
Ah! Fate's a bastard. I'm on patrol tonight then. C'est la vie.
Ne oldu? Ara sahnede miyiz? Kontrol bizde. Mermi var mı? Mermi yok. Cesetler var. Ne olmuş la buraya? Obruk, obruk olmuş burada, obruk.
Henri. Is that
Ha, biz bu muyuz yatan?
Here, drink this. Then I'm going to get you out of here.
Hayır, biz konuşanız. Yerdeki arkadaşımız. Hadi gel bakalım, çıkalım buradan.
I couldn't walk. <coughs> My leg.
Oğlum benimle kal, taşıyacağım seni. Gel bakayım.
I'll get you back to safety. Just hold on to me.
Herhalde buraya gideceğiz. Koşsam ne olur? Oo, oğlum Alman askeri saldırıyoruz. Sağ sol yapayım belki vuramaz. Abi patladık ya. Ne olacak? Artık kendi başınasın. Öğren, uyum sağla, dene ve hayatta kal. Ne oldu lan? Bize ne yapmışlar? Bizi iyileştirmişler. Neredeyiz ki? Bir sağlık çadırındayız herhalde. Loot var mı? Ne diyor? T ile inceleyebilirsin diyor ya da orta tuş diyor. Aa, kırabiliyoruz. Abi şey, sargı malzemesi çıkıyor, güzel güzel. Bir şey var mı? Burada ya çok karanlık ya. Ben de görmüyorum. Bu ne? Herhalde yastık. Böyle her şeyi inceleyebiliyor muyuz ya? Save aldı. Hikayeye bak diyor. Lan ben bunu çeviremem. Bu kadar İngilizcem yok. Oha, kalemi bile tutabiliyoruz. Bunları yine kıralım. Bir şey çıkmadı mı? Çekmecelere bakalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Tamam, buradan gidelim. Bu ne? Makas. Alalım bunu silah olarak. Alamıyoruz. Ne oluyor lan? Aha, ne bu? Fener verdi bize. Bu şarjlı değil mi? Tamam. Hiç yoktan iyidir. Bunda ne var?
9th of July, 1700 hours. I'm in a state of agony. It cripples my body, captures my mind, bleeds my soul. This thing I've done, this thing, this thing. It is lunch in the mess hall currently. Oh, the thought of eating repulses me.
Ne oldu, ne yapmışız biz ya, ben anlamadım tam olarak. Burada kilit var, burayı açamıyoruz. Burada da bir kapı var. Buraya bakalım. Aha, bir tane daha not. Çavuş Reynard'ın cesedi çok sayıda kesik, göğüs boşluğu paramparça olmuş. Her kaburga kırılmış, kafatası tekrarlanan künt travması nedeniyle çatlamış. Bunu ona kim yapmış olabilir? Burada dosyalar var. Burada ne var? O ceset yakmışlar. Kapat kapat. Işık lazım. Heh. Yak bakayım şunu. Oğlum burada bir şey mi var burada? Pençe izine benziyor. Burası açılıyor mu? Kilitli. Buraya girmeden önce şuraya bakalım. Oğlum bu ne lan? Bu kadar büyük fare olamaz herhalde. Burası da kapalı. Bu ne bayrağıydı ya? Mavi, beyaz, kırmızı. Masalara bakalım. Aa, kan var. Asker var lan.
Someone there? I am over here.
Yardım mı istiyor?
Oh, <laughs> thought I was the last one. We're trapped down here. The rat fucking officers ran and blew the exit behind them. You want to escape. You need to blow it back open. There's dynamite in the arsenal. And a handle to trigger it somewhere in the excavation site. Get them, and you can make it out. Shit. That thing, it's coming for me. Here, take this. Finish me off, please. I want to die at the hands of a brother soldier, not that monster. There's ammo in the pantry. Get it. Do the job, please.
Seni mi vuracağız dayı ya?
Better you do it than that thing.
Not var mı?
Işığı biraz daha yakalım.
Nothing. It's getting closer.
Ne yaklaşıyor dayı? Pantry herhalde burası cephanelik. Ne cephanelik? Burada bir şey yok ki. Bu ne? Aha. İki tane mermi. Ver. Doldur. Tamam. İki tane mermimiz var. Lan ne oluyor? Şşş. Lan. Ne oldu lan orada? Lan burada başka bir şeyler var burada. Canavar var. Deprem de oluyor. Ne dedi bu bize? Bir yeri patlatma dedi. Ne dedi? Dur, taşlarla bir şeyleri kırabiliyoruz. Alayım bunu. Burada zincir vardı. Bununla kırabilir miyim acaba? Işıklar gitmeye başladı. Burada mı? Yok. Diğerindeydi. Işığı bir yak. Kapıyı aç. Ya Allah. Bu kırılmıyor mu? Ateş etsem. Bak, tam bağlantı noktasına. Yok, açılmadı. Mermimiz de bitti. Çok karanlık. Burada bir kilit vardı aynen. Buraya. Aha, kırdım. Çekil bakayım. Niye koşmayı öğrettin şimdi bana? Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Kitle.